Herkese merhaba. İkinci sınıflar için kesirler konusuna geçtik. Şimdi küçük bir konu anlatımı yapacağım ve her şeyi buna göre uygulayacağız. O yüzden çok güzel dinleyelim. Çok basit bir kuralı var. Şimdi bir tane elimde bütün elma var. Bu bütün elmayı aldım, bıçağı ikiye kestim ortadan. Dedim ki bana yarısını verir misin? O da ikiye kesti. Bana yarısını verdi. Ne oldu? Elimde iki tane yarım elma oldu. Artık bir bütün gitti. İki tane yarım var elimde. Şimdi dedim ki uf, bu bana çok geldi. Birazcık daha bunu ortadan ikiye keser misin? Bana çeyreğini verir misin dedim. O zaman bunu da ortadan ikiye kestik. Artık burada bir tane yarım değil, iki tane çeyrek elma oldu. Bunu da aynı şekilde istedim. Dedim ki bu da çok büyük. Bunu da ortadan ikiye böler misin? Ben çatalla yemek istiyorum dedim mesela. Bu çok büyük. Ortadan ikiye kesti annem. Bana da bunu verdi. Gördüğünüz gibi bir tane yarımdan iki tane çeyrek çıktı. Yine bir yarımdan iki çeyrek çıktı. Şimdi ne yaptık en başta? Elimde bir bütün vardı. Ben bunu ortadan ikiye böldüm ve iki tane yarımım oldu. Gördüğünüz gibi burada sayısal olarak düşüneceğiz. Biz kesirlerden önce çarpmayı ve bölmeyi öğrendik. Çarpmada işlemin sonucunda sayım büyüyordu. Bölmede işlem sonucunda sayım küçülüyordu. Kesirlerde bu mantığı kullanacağız. Eğer sayım büyüyorsa çarpıyorumdur, küçülüyorsa bölüyorumdur. Bu kadar basit aslında. Bakın elimde bir bütün varken ben bunu kestim. İki tane yarım elma oldu. Bunun büyüklüğüne bakmayın. Sayısal olarak bakın. bir iken iki oldu. Bakın bir de iki oldu. Sayım arttı. O zaman ben burada bir çarpma işlemi kullanacağım. Burada da aynı şeyi yaptım. Yarımdı. Bunu da kestim ortadan ikiye. Bir iken bu iki oldu. Bakın yarımdan çeyreğe göndermek istiyorsa beni o zaman yine çarpma işlemini kullanacağım. Aynı şey burada da geçerli. Bir iken iki tane çeyrek oldu. Sayısal olarak düşünüyoruz. Şimdi tam tersini düşünelim. Aşağıdan yukarı doğru çıkalım. İki tane çeyrek var elimde. Bu çeyrekleri birleştiriyorum. Bir tane yarım oluyor. İki iken bir oldu. O zaman çeyrekten yarıma giderken ben hop bölme işlemi yapıyorum. Aynı şey burada geçerli. İki yarım birleştiriyorum. Hop bir tane elmam oluyor. İki iken bir oldu. Sayım azaldı. O yüzden bölme işlemi yapıyorum. Yani nerede bölme, nerede çarpma yapacağıma bu şekilde karar veriyorum. Şimdi en tepeden en aşağı inelim. Bir bütünde gördüğümüz gibi dört tane çeyrek var.
Sayım bir iken dört olmuş. Bakın çarpmışım ki sayım büyümüş. Yani dört ile çarpıyorum burada da. Bütünden çeyreğe geçerken çarpma işlemi yapıyorum. Yukarıdan aşağıya gelirken çarpıyorum. Aşağıdan yukarı giderken bu şemada bölüyorum. Tam tersini düşünelim. dört tane çeyreğim var. Hop birleştirdim. Bir bütün oldu. dört, dört taneyken bir tane oldu. Sayım azaldı. O zaman bölme işlemi yapıyorum demektir. Şimdi alıştırmalarda bunları inceleyelim.